Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Ee, bu sefer de Eylül favorilerimi yapıyoruz. Ee, bu ayki favorilerim, bu ay fazla favorilerim var aslında ya. Biraz böyle e, yaz saatindeki kullandığım ürünlere geri dönüş yapıyorum. Çünkü e, ne zamandan beri çoğunu kullanmadığımı fark ettim. E, onlara biraz geri dönüş yapıyorum. İlk önce neden bahsedelim? Bir dakika, o dudak kalemi neredeydi? Evet, e, dudak kaleminden bahsedelim. Bu dudak kalemini ben resmen artık böyle ruj gibi falan kullanıyorum. E, ciddi ciddi çok seviyorum ben bu dudak kalemini. Number seven'den Precision e, Lip Pencil diye geçiyor. Rengi ise Blush. Şu şekilde. Şöyle görebiliyor musunuz? Bilemiyorum ama. Hmm, blush diye şurada yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Gözüküyor mu? Umarım gözüküyordur. <laughs> Şu anda da zaten dudağımda olan o. Hatta bir kontrol edeyim, hiç kendime kontrol etmeden geldim karşınıza. Neyse şimdi fena durmuyor. Bozmayalım o yüzden. Ee, asansör mü deniliyor bunlara, böyle şu çevirdikçe yukarı doğru e, çıkan. Yukarı doğru çıkan. Çevirdikçe e, yukarı doğru çıkan kalemlerden bir tanesi. E, ciddi ciddi rengini falan çok seviyorum. Aynı zamanda mat duruyor. E, aynı zamanda bu benim e, MAC'ten çok sevdiğim e, Meth miydi? Meth olması lazım. Meth miydi? Allah Allah, neydi o şeyin rujun adı ya? Meth olması lazımdı ya. Yalnız Türkiye'de satılmıyor ruj. Ee, <laughs> unuttum tamamıyla. Neyse, o rujla beraber çok iyi gittiği için de e, bu kalemi aldım. Ondan sonra parfümlere geçmeyelim çünkü bir tanesini unuttum. Ee, bunu indirimden aldım. Bio Oil. E, Bio Oil, Bio Oil artık hangisini e, tercih ediyorsanız. Ben Bio Oil diye biliyorum. O yüzden Bio Oil diye e, anlatmaya devam edeceğim. E, bunu aldım çünkü geçen gün e, hala hastayım. Ve en sonunda eczaneye gidip ilaç almaya karar. Ya ben ilaç sevmiyorum. E, öyle bir şeyim var. Peşimde bir hasta olduğum zaman annem, babam, Ali, hatta şimdi Zoe bile falan böyle peşimde koşturuyorlar ve e, ilaç almaya zorluyorlar. Ve ben ilaç almayı ciddi sevmiyorum. Ciddi ciddi sevmiyorum. Bu geberecek konuma gelince ilaç almaya artık verin tamam ya falan oluyorum böyle. O zaman ilaç alıyorum. Ee, ve artık uzun zamandan beri hasta olduğum için de dayanamadım ve gittim Night Nurse diye bir e, ilaç var. Ondan almaya gittiğimde bir baktım ki bu yarı fiyatına. Yarı fiyatına olduğu için e, ve biliyorsunuz zayıflama şeyimiz devam ettiği için de sarkan yerlerimiz bilmem neler falan. Bir de şimdi hava soğuyor, daha iyi nemlendirmem lazım vücudumu. E, terliyorum, soğuk, ter, sıcak vesaire bayağı karışıyor. E, o yüzden bana yardımcı olacağına inanıyorum. Ve e, zayıfladıkça çatlaklarımı fark etmeye başladım.
Evet, çatlak. Oh, berbat. Ee, çatlakları giderecek bir şey yok ama en azından e, görünümüne yardımcı olur diye Bio Oil kullanıyorum. Zoe'nin sesini duyuyorum bu arada, bir yere gidiyorlar galiba. Ee, o yüzden de e, Bio Oil'ı aldım. Dönem dönem kullanıyorum ben. E, ton farklılıklarını, cildinizdeki ton farklılıklarına iyi geliyor. E, cildin elastikiyetini koruyor.
Pounds.
What are you guys doing?
Show his pounds.
Neyse ben e, devam edeyim.
It's time to make your video and we are coming up.
No, I'm making it right now.
We are coming like, like inside the video.
You're not okay then, come inside the video then.
Okay then.
But she can't mess anything up over here. I have too many products.
She's only gonna say hi to you.
Okay.
Where are you?
Here, in the small room. Hello, Kiki.
Hello, Anne's followers.
Anne's followers.
<laughs> Say hi.
<laughs> Hello, Coco.
Come on. Come on then.
Zoe. Come, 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 come. Say hello there, baby. Hadi oraya merhaba de. Hello.
Uh,
<laughs> Utandı.
Okay, then say bye.
Bye.
bye, mommy, mama, mommy, mama, mommy,
Bye, mommy. Where are you guys going?
We're going to Edgware.
mommy.
Edgware?
Yeah.
That's a bit far. Don't forget the cream for the pasta.
Hey.
<laughs> Neyse, e, devam ediyoruz. Ne demiştim en son? E, Bio Oil'u kullanıyorum. Ondan sonra ellerim için ben bunu e, altı ay önce mi ne almıştım? Crabtree and Evelyn. Pomegranate, argan ve grapeseed oil varmış şimdi. Yani argan yağı ve e, üzüm çekirdeği yağı varmış. E, ellerime bunu kullanıyorum ne zamandan beri. Bitmek üzere, o yüzden e, mutluyum. Güzeldi yalnız, fena değildi. Bir tek e, yatağım başucunda durduğu için bunu kullanıyorum. E, onun dışında da e, Victoria's Secret'ın el kremini de kullanıyorum ama o nerede ya? Onu da kullanmaya var. O da bayağı güzeldi. Dur bekle, geliyorum hemen. Buldum. <laughs> Buldum buldum buldum. Evet. E, Victoria's Secret'in e, Smooth Paraffin Ultimate Hand Treatment olarak da bunu kullanıyorum. Aynı zamanda. Bu ikisi de başucumda. Hangisi e, karanlık çünkü ben hep unutuyorum. Tam böyle uyumak üzereyken <gasps> el kremimi sürmedim diye yeni bir obsession başladı. Ben daha önceden el kremi hiç kullanmıyordum. Ve ellerimin gerçekten artık bakımsız durmaya başladığını fark ettiğim için e, acayip sinirim bozuyor. O yüzden e, mutlaka hemen başucumda iki tane el kremi bulunuyor. Hangisi elime daha çabuk geçerse ya bu ya da bu. <laughs> Bunlardan bir tanesini kullanıyorum.
Ondan sonra da ben bunu işte yine tatildeyken, e, tatilden geri dönerken almıştım. Ben bunları kullanamıyorum kardeşim. Ben bununla uyuyamıyorum. Yani benim böyle gözümde bir şey var, kafamda bir şey var. Rahatsız ediyor beni. Ben uyuyamıyorum. Yani mesela uçaktayken falan tamam. Hani gözümü kapatayım, güneş ışık gelmesin, bilmem ne olmasın falan gibisinden. Bunu kullanıyorum ama uyurken insanlar bunu nasıl kullanıyor ben ciddi ciddi anlamıyorum. Yani bana huy geliyor. Ben bunu kullanabilen insanlardan değilim. Belki içimdeki kezbanlığım çıkıyor. Yani alışkın değilim böyle bu tür lüks şeylere ben. <laughs> Bilmiyorum ya, ben kullanamıyorum yani. Ee, hemen e, akşam yine yatarken dudak e, kremini de kullanıyorum. Bu da Victoria's Secret Pro Moisture Effect Softening Lip Balm. Softening Lip Balm diye geçiyor. Çok yumuşak yalnız. Yani böyle direkt eriyen türden. Ben birazcık daha böyle sert e, yapıda olan dudak koruyucularını seviyorum. Bu da fena değil ama böyle sanki böyle yatağıma falan bulaşacakmış gibi geliyor. Şu şekilde. Ya böyle yastığıma mastığıma bulaşır, ondan sonra yüzüme değer, oradan sivilce çıkar, bilmem ne olur falan diye böyle paranoya yaklaşıyorum biraz. O yüzden e, akşam sürerken az sürüyorum. Onun dışında